Ne yapayım?
Ya bu.
Nereye geliyorsun, nereye?
Bak geliyor geliyor. Bak. Bak ben ne dedim?
Eren senin şu an tipini görmen lazım. Havada tag life, işte tag life hareket yapıyorsun sen şu an.
Aa, vera ho vera ho vera hu be. Vale vale gat ma talale be. Yüzüm de öyle.
He.
Oğlum yüzümdeki şey efsanevi biliyor musun? Yüzüm de öyle.
He.
Oğlum yüzümdeki şey efsanevi biliyor musun? Kırmızı gözüküyor.
Yemin etsene.
Vallahi bak. Şapkadan şeydi, mordu. Kafandaki şapkada. Tabii sihirbaz şapkası. Ben de sihirbaz olduğum için şapkadan dolar çıkarıyorum. Sonra da zengin oluyorum.
Gelen var mı hiç bakmadık ama.
Kağıt mı girdin yoksa iki kişi mi?
Duo squad.
Duo kağıt mı?
Oğlum taç olacağız diyorum, taç taç. Pusarak oyna kanka, sıkıntı yok ya, bu bölüm pusarak oynayalım.
He. Oğlum lan bak ibneye bak.
Gör, ta yan binadan gördüm, geldim aldım onu.
Ee, bak bunu gördün mü, bak bunu. Bak. Bak bak. Bak. <laughs> Çaldım. Oh, M on altı A dördümü de alayım. O neydi kız?
Lan atlamıyor.
A K dört X sprey yapayım da gözün kör olsun.
Hayda.
Two hours later.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Giriyorum. Yolda. Birden karşıma bir adam çıkıyor. Hiçbir selam yok, hiçbir alet yok. Diyor bana saat kaç, elbise nereden aldın? Saat kaç sana ne? Elbise aldım sana ne? Öyle bir şeydi ama unuttum.
Adam soruyor saat kaç, elbise nerede aldın? Buna ne, nasıl bir e, soru? Saat kaç ne demek? Ben saat mi satıyorum? Elbise nerede aldım sana ne?
Aynen aynen, duvar arkası gösteriyor. Baygın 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 baygın.
Önümüze bakıyorum. Hileci Arda.
<laughs> Oğlum çok iyi. Bir tane sıktı bana, baygın oldu ya, çok iyiydi.
Bakıyorum çıkmıyor.
Arsada da kapışma var abi, çok güzel. Her yerde bot kaynıyor. Aa gördüm gördüm şurada.
Oha bayağı yedi o, bayağı yedi. Eren tut beni. Tut kanki, tut tut tut.
Bir aşağı in.
Rushlayamaz o, bayağı yedi.
Oyunun matematiğine sokayım. Bu ne lan? Nerede tutuyorsun?
Aha. Eren, Eren merdivene bak, merdivene bak.
Ne oldu?
Adam geliyor. Geliyor kanka, dışarıdan rushlıyor.
Dur.
Aa bot sıkıyor la ona.
Aldım. Kaleşimi aldım.
Aa çalamadım, botu çalacağım dur. Ah. Bir de şuraya geçti. Gördüm duvarda.
Oha! Haydi beni aşağıda adam mı?
Ya.
Bitirdi. Niye bitiriyorsun ya?
Oha oğlum bu nasıl sıkıyor ya?
Ben, oğlum bana bir çıktı direkt öldürdü beni. Heşker.
Gel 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 gel, yaklaş bana Eren.
Yaklaşıyorum. Sıçarlayan var.
Benim de sıçarlığım var.
Ben Uzi aldım. Bende Uzi Uzi var. Nerede adam? Solda solda.
Ha, nerede? Şu evlerde olması lazım ama.
Bak bu evlerde. Evet orada.
Aa. Yedi benden.
Bas bas bas.
Yedi benden.
Ben göremedim tam. Aa bakıyor.
Basılmaz da oraya. Ayakları gözüküyor la. Gel oğlum evin sağından geçelim. Evin sağından gidelim.
Bak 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 taktiğe bak gel. Gel gel gel. <laughs> Arda gel. Gel.
<laughs>
Burada değil.
Evin arkasına gitmiştir o şerefsiz. <laughs>
Gel gel. Buranın arkasından dolaşacağız gel.
Dolaş kanki. Geç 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 geç.
Can çok az, can çok az. Tutuyormuş ibne. Ama bir refleksimi bir çevirdim var ya, araba drifti böyle yapamaz.
Av! Araba drifti böyle yapamaz hala, çok gerçekten mükemmel bir tecrübe.
Kiti ver lan kit.
Kit mi? Al kanka, on tane bandaj saldım.
Kit yok mu? Bu ne la, otomatik ağrı kesici bastı.
Otomatik mi?
Ve ya da ben sıfıra bastım bilmiyorum.
Aa gördüm adamı. Şu evde kanka.
Söyle söyle.
Çatıda.
Hay maşallah.
Canı bir ya, canı bir ya.
Gel rush atak.
Aa bir de şu evde. Bot lan o herhalde. Hayır hayır atılmaz, önümüz çok açık. Bot değil lan.
Bakıyor.
Hala çatıda kanka, çatıda çatıda hala.
Göstermiyor.
Arkaya atlayıp kaçmasın. Aa önümüzdeki bot bize rushlıyor da bot da olmayabilir ama ha. Aa manyağa bak. Nereye geliyorsun lan sen?
Ben göremiyorum.
Aa çatıda adam bakıyor la. Tamam o da baygın.
Bayağı vurdum ben de.
Aa arkamızda botlar kapışıyor. Bot değil.
Ne, ne botu lan?
Biri bot değil. Eren çabuk gel yanıma.
Arkana baksana.
Hayır killer gidiyor. Hayır. Hayır. Oo. Manyağa bak.
Ben de birini baydım burada.
Ben çattakini baydım kanka.
<laughs> Lan seviye üç kaskımı çaldı şerefsiz.
<laughs> Kapıyı bir de yüzüme kapatıyor. İbne.
Şerefsiz.
Kim?
İbne.
Kim kim?
İbne.
Kimdir o şerefsiz ibne?
İbne ya.
Kim?
İbne ya.
Kimdir o şerefsiz ibne?
İbne.
Kimdir o şerefsiz ibne?
Ben çift yedi altmış yaptım.
Ayak sesi aldım.
Ben de aldım bu arada.
Aa yukarıda yukarıda geliyor. Oğlum tavama ne vuruyorsun lan?
Lan kim sıkıyor?
Ulan bir tane bile denk getiremedim ya da bota.
Nerede lan?
Burada burada. Aha altı x buldum. Hadi bakayım.
Selamun aleyküm.
Hop selamun aleyküm.
<laughs> Aleyküm. Adamın gelişe bak ya.
Al vur ona, bir, bir canı var.
Ağzına sıçtım botu.
Car doksan sekiz var, alacaksın mı?
Alırım kanki. Çok iyi olur.
Tamam. Adam baydı.
Tepedeymişler hakikaten.
Adam baydı.
Kanka garajda araba yok. Bana gelsene.
Ee, yukarı, yukarıda solda adam var, baydım onu. Birisiyle çatışıyordu.
Gördüm gördüm.
Birisiyle çatışıyordu.
Sukula sıkıyor, sukula sıkıyor herhalde ya.
Soldan bir yere sıkıyordu o.
Tamam kanki anladım.
Sol, solda nere var? School var. School'a sıkıyor.
Sukul, sukula sıkıyor, sukula.
Gerizekalı adam gibi cevap versene. Adamın asabını bozma.
Aa burada la. Kaldırıyorlar arkadaşını. Aa yerdekini bitirdim. Poa. Kanka şurada.
Bot değil.
Oha oha Eren nasıl öldü?
A, bot değil.
Topuk.
Ama alırsın. Benim noobluğum. Adam geliyor.
Kanka dur.
Arda. Arda. Bitirecek. Arda bitirecek.
Yok kanka.
Arda. Bitirecek dedim.
Ananı bacını.
Ya bu A K niye bu kadar sekiyor ya?
Çok garip kanka değil mi? A K'nin sekmesi.
Oğlum çok sekiyor. İnanılmaz fazla sekiyor.
Aha. Nereye geliyorsun nereye?
Sekmese ölmeyecektim ya.
A K ile şey dürbün açık sprey yapılmaz. Dürbün açacaksın öyle sprey atacaksın A K ile. Yoksa ölürsün. Her türlü ölürsün.
Ben direkt A K kullanmamayı tercih ediyorum.
Ama aynen aynen.
Seven hours later.
Benim eski hesabım ne güzeldi la. Kaskım falan da vardı.
O aba Türklerle çatışma var ha. O Yusuf Aba ile Yusuf Arslan'a.
Ah kötü. Oğlum arkalanacağım diye korkuyorum ya. Bak. Ayarları H D'ye alıyorum. Bakalım kasıyor mu? En son kasmıyordu.
Aa gördüm adamı.
<laughs> Come together.
Aa Keltoş. Hangi sabit dursana sen be. İki kişi mi la bunlar acaba?
Aşağı atla. Bakayım. Biri orada.
Oha oğlum. Üç kişi falan bunlar.
Bir iki.
Hayda. Ha ödüle gidiyor.
Alırsın alırsın.
Aa. Bunlar bence beni fark etti ya.
Fark etmedi, fark etmedi. Deli dana gibi koşuyorlar oğlum.
Üç kişiler. Üç kişiler kanki. Oğlum vursam mı vurmasam mı çok kararsız kaldım.
Bence şu anda birini düşürsen arkadaşlar onu kaldırmaya gelecek.
Oğlum o sabit duruyordu ya. O sabit duruyordu nasıl ya?
Ben de ayarlar H D'de şu anda.
Ha baygın. Kafana yersin mermi böyle koçum.
Bence daha sıkma yerini anlamasınlar. Takım arkadaşlara bak geliyor geliyor. Bak. Bak ben ne dedim? Daha sık.
Son bir.
O da solda olabilir bak, dikkat et. Soldan aa, mal, bu da mal, bu ayrı bir mal.
Oğlum bu ne yapıyor la?
Üçü de salak bunların.
<laughs> Çok güzel bir üçlü takım katlettim abi. Oo, o değil de yedi kilo alırsam yirmi kilo olacak ha. Oy.
Onlar drop'a gitmiş bak.
Arabaya bak la.
Drop'a gitmiş, drop'a daha açık.
Oyda.
Daha
İki tarafında da düşmanı var ha. Biri şuranın arkasında ha.
Bence daha açık oldu.
Enemies ahead!
Abi şuraya gidersen benim sesimi alır oradakiler.
Enemies ahead!
Bak şimdi ne yapıyoruz ya. Tavayı eline alıp C'ye basıp shift'le yürümediğin zaman sürünme sesi gibi geliyor sesin, yani çok az geliyor adamlara. Aa adamı gördüm evde.
Karşıda da adam var daha da. Bak solda.
Görüyorum ha onları. Bu yanımdaki adam nerede abi? Aa araba. Aha.
Bence hiç bakmıyor.
Uy. Feci rushlıyor ya.
Fight dönecek. Fight dönecek. Kıyına at.
Atmaya çalışacağım kanka. Oho. Ne oluyor lan burada?
Dur cips alıp geliyorum bekle.
<laughs>
<laughs> İzleyeceğim.
Dur dur.
Geri zekalı yerini öğrendiler.
Aa, salaklar yerimi bilmiyor daha. Oo.
Niye sıkıyorsun oğlum? Oğlum nasıl sekmiyor lan o silah hiç?
Hileyim oğlum ben.
Dur. Neredeydi? Heh. Bildir.
<laughs> Allah'ım ya. Aa, o ne lan?
Bildir.
Lan!
Hile.
Oğlum siyah bir şey gördüm la burada, tövbe estağfurullah.
Cin cin boş ver cin o.
Allah'ım inşallah alanı bana verir, amin. Şimdi emmoğlu bir ve iki kaldım. O yüzden nanayı yiyebilirim.
Onlar da orada. Bak onlar sağda bence. Sağda aşağıda.
Sağda aşağıda mı?
Ee, adamlar orada mı?
Arabanın tekerleğini patlatıyorum oğlum.
Ben de şeye sıkıyorum gibi gözüküyor. Binaya.
Öyle ha ha. Aha alan bende. Hehehe. Hadi bakayım. Oo, biraz sağa geçelim hemşerim. Hemşerim biraz sağa geçelim yoksa oo. Çok kötü olay. Anam bacım.
Adamlar da aşağıda olabilir bak dikkat et.
Aa, açılıyorlar. Gördüm. Teki şurada.
Evet.
Diğeri nerede? Nasıl lan? Sen de yemen lazımdı onu.
Diğeri de solda herhalde. Gözükmüyor çünkü.
Bilmiyorum kanki. Ama bana açık düz koşu atarlarsa ölürler. Çünkü M dört.
Belki bak dediğin gibi sağdan aşağıdan geliyor olabilir. Bence dikkat et.
O ağaçtaki ne yaptı? Geçti mi acaba?
Bence geçmedi daha.
Aa, tipe bak hele hele hele. Ee, hadi göstermeyeceğim mi? Oğlum bu ağaç arkası niye bekliyor? Ağacın gö ağacın gövdesinde de değil ha.
Bence senin,
Direkt ağacın yapraklarının arkasında bekliyor.
bence senin eğimini koyduğunu biliyor.
Şöyle bir işaret atsam yüz otuz üç metre.
Enemies ahead!
Buraya kaç metre var? yüz on. Yok abi, bunlar gelmek zorunda. Şu aşağıdaki ağaçlara geçmek zorundalar onlar.
Biri geçiyor muydu sanki aşağıdaki aşağı bir daha baksana. Beyaz bir şey gördüm orada.
Oğlum ne yaptı bunlar lan?
Bence aşağı indiler, dikkat et.
Aha. Aa. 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 Sen ses çıkarttın. Nasıl geleceksin? Aa, açıkta.
Karşında. Allahu Ekber. Soldan koşuyor. Soldan açılıyor. Soldan açılacak. Eminim.
Dur sus. Ulan bir an win geldi zannettim ya. Aa, önümde. Aa, beni orada zannediyor salak. Şuraya bir sis abi. Aha, beni orada zannetsin. Lütfen beni orada zannetsin. Abi o bu tepe arkasında direkt bekliyor ya, bir şey diyeyim mi?
Bence bir daha bekle. O da o da yılan. O da yılan.
Aga dediğim taktikle tavayı alıp aşağıdan yürüsem mi ona, şuraya falan gidip arkalasam mı?
Enemies ahead!
Bence bırak alanı bekle bence.
Peki öyle olsun.
Riskli olabilir çünkü oraya gidersen.
Hı hı. Eren sen şu sağ tarafıma bak da kanki. Adamlar gözükmüyor sende değil mi şu an?
Okey. Yok.
Az önceki mesela açıktan koşan adamlar falan gözüküyor muydu?
Gözüküyor onlar.
Bazen izleyici bakın da adamlar gözükmüyor. Böyle boş boşuna sıkıyormuşsun gibi oluyor. Abi adam nerede?
Tepeden bakıyorum, dur bakayım. Gözükmüyorlar.
Aha.
dört metre. üç. Adam bak seni orada bekliyor bence. A- Aşağıda o adam, aşağıda.
Aşağıda abi zaten biliyorum.
Bekliyor. Yılan yılan. Tırs. Bak. Bence adam senin yerini iyice anladı bak.
Aa! Hay.
Hata yaptı.
Ağzına tüküreyim.
Değil mi? Hata yaptı.
Şerefsiz ya. Yok ne hatası ya. Hata değil abi ya. Çok iyi pusmuş. <laughs> Benden daha akıllıymış. <laughs>